Merhaba sevgili hanımlar. Şimdi size kumaş kenarına yapılacak bir örnek göstereceğim. Bu keteni ben kenarını diktim. Ee, örneği oluşturmak üzere bir zemin hazırladım. Şimdi bu örneğe kaz ayağı derler. Ben öyle biliyorum. Size onu göstereceğim. Bunu çeşitli işlerinizde yapabilirsiniz kenar motifi olarak. E, çok da kolay, çok da hoş duruyor. Şimdi bu örneğe ara vermek için üç zincir çekip batıyoruz. Ara verince sanki daha hoş oluyor. İki kez üç çekip gene batıyoruz. Şimdi örneği oluşturmak üzere beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üçüncü yuvaya batıp bağlıyoruz. Geri dönüp sık iğne ile üzerine tığın üzerine almadan yedi kez iki, üç, dört, beş, altı, yedi yaptıktan sonra tekrar yüze dönüp iki zincir çekip üzerine alıp tığın ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, bir, iki. Şu şekilde. Tekrar beş zincir çekip iki, üç, dört, beş. Aynı yere batıp gene toparlıyoruz. Geri dönüp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki zincirle tekrar yüze dönüp iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar beş zincir. Bunu beş kez tekrarlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere battık. Bağladık. Geri döndük. Kumaşın tersine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar iki zincirle kumaşın yüz tarafına, örneğin kumaşın yüz tarafına dönüp ikili trabzan iki kez yapıyoruz. Tekrar beş zincir, iki, üç, dört, beş batıp Dönüyoruz kumaşın tersine. Şu şekilde. Almadan tığın üzerine yedi kez gene iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İki zincirle dönüp yüz kısmına bir, iki, üç, dört, beş kez bu örneği tekrarlıyoruz. iki, üç, dört, beş. Aynı yere ve son ayağı yapıyoruz. Geri dönüp üç, dört, beş, altı, yedi. Ben bu e, ayağı yedi dolduruyorum ama ipliğin inceliğine, kalınlığına göre burasının dik ve sert durması gerek. Siz onu ipliğinizin inceliğine, kalınlığına göre şuradaki sayıyı ayarlayabilirsiniz. İki zincirle tekrar yüze dönüp ikili trabzan yapıyoruz ve bir, iki, üç, üçüncü yuvaya batıp örneğimizi tamamlıyoruz. Ben size şöyle göstereyim.